Selamun Aleyküm. Bugün günlerden on sekiz Haziran iki bin yirmi dört. Kurban Bayramı'nın üçüncü günü. Tarlamızı, zeytinimizi bir incelemek için geldik. Zeytinlerimizin son durumu bu. Artık e, taneler iyice belirginleşti, irileşti, çekirdek sertleşmesi başladı. Bir defa su verdik. Ürünümüz bu sene bol maşallah. Zeytinlerde herhangi bir güve, herhangi bir e, hastalık şu an yok. Allah'a çok şükür. Şurada bir güve e, başlamış ama ilaç atmışız, ondan sonra yeni sürgün yapmış. Ağaçlar şimdiden ağırlıktan dallar yapmaya başlamış. Burada yaklaşık üç yüze yakın ağacımız var. Ağaç başı güzel bakılırsa kırk kiloları bulur. İşte bu ağaçlar kırkı da geçer. Yani yeni sürgünlerimiz de var. Bak mesela bu. Bu senenin sürgünü bunlar. Maşallah. Şey, daha bazı kuru çiçekleri yeni atıyor.